Ey büyük atam, birinci vazifem Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni dünya durdukça korumak ve savunmaktır.
Varlığımın ve geleceğimin tek temeli budur.
Bu temel benim en değerli hazinemdir.
İleride beni bu hazineden mahrum bırakmaya çalışacaklar.
İçeride ve dışarıda kötülüğümü isteyenler olacaktır.
Bir gün bağımsızlığımı ve cumhuriyetimi savunmak zorunda kalırsam,
Vazifeye atılmak için içinde bulunacağım durumun
İmkan ve şartlarını düşünmeyeceğim.
Bağımsızlığımı ve cumhuriyetimi kastedecek düşmanlar.
Bütün dünyada benzeri görülmemiş bir galibiyetin temsilcisi olabilirler.
Zorla ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş ve
memleketin her köşesi doğrudan doğruya
düşman idaresi altına girmiş olabilir.
Bütün bu şartlardan daha elem verici ve daha kötü olmak üzere.
Milletin içinde iktidara sahip olanlar gaflete düşmüş,
doğru yoldan sapmış ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri kendi yararlarına
yurdu ele geçirmiş olan düşmanların siyasi emelleriyle birleşebilirler.
Millet yoksulluk ve sıkıntılar içinde harap ve bitkin düşmüş olabilir.
İşte bütün bu hallerde ve şartlar altında bile vazifem
Türk bağımsızlığını ve cumhuriyetini korumaktır.
Muhtaç olduğum kudret damarlarımdaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu
Türk'üm diyene.